Bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldin. Bugün masada bize gönderdiğin kaynaklara göre Türk sigorta hisseleri var. Kaynaklar bu sektörü dönemin parlayan yıldızı olarak tanımlıyor ama e, rakamlar gerçekten de aynı şeyi mi söylüyor? Gelin birlikte bakalım. Ama başlamadan hemen önce bu gibi özel analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olursan çok seviniriz. Şimdi elimdeki verilere göre ilk bakışta iyimser olmak için epey neden var.
Kesinlikle.
Yani artan bir prim üretimi var, faiz gelirleri desen rekor seviyede, iki cepheden de bir kazanç söz konusu.
Doğru. Bu durum yatırımcıların iştahını da fena kabartıyor olmalı.
Hem de nasıl?
Fakat işte o parlayan yıldız ifadesi kulağa hoş gelse de o parlaklığın şu an biraz dinlenmede olduğunu da görmek lazım. Kaynaklarındaki teknik grafiklere baktığımızda yani sert bir yükselişin ardından gelen bir mola görüyoruz.
Bir mola, hmm.
Evet, teknik dilde biz buna flama formasyonu diyoruz. Yani piyasa bir sonraki hamlesine karar vermeden önce şöyle bir derin nefes alıyor.
Anladım. Yani hisse de depar atmadan hemen önce bir soluklanıyor. Zaten bir kaynakta da şey yazıyordu. Soluksuz yükselişlerin sonu genelde hüsran olur diye. Demek ki bu mola aslında sağlıklı bir işaret olabilir.
Aynen öyle. O nefes alma benzetmesi tam oturdu. Ama asıl soru bu dinlenmenin ne kadar süreceği.
İşte orada göstergeler devreye giriyor sanırım.
Tam olarak mesela R S I yani R S I elli bir seksen bir seviyesinde. Tam ortası. Ne alıcılar ne de satıcılar henüz galip gelebilmiş değil.
Yani bir kararsızlık var.
Evet, bir diğer gösterge C C I, C C I, o da eksi on beş yirmi altı ile bu kararsızlığı teyit ediyor. Piyasa şu an tam bir bekle ve gör modunda.
Peki bu teknik sıkışma ne zaman biter? Kaynakların işaret ettiği bir sonraki büyük olay e, yıl sonu bilançoları. Orada beklenen karlılık patlamaları bu durgunluğu bozabilir mi?
Harika bir soru.
Bu arada bu nokta çok kritik. Unutmadan eğer bu analizi faydalı buluyorsan videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etme. Senin de fikirlerini duymak isteriz.
Evet, bu en önemli katalizör olabilir. Yani o potansiyel var. Ancak basit bir kar artışından öte bir şey bu.
Nasıl yani?
Yüksek faiz ortamının devam etmesiyle şirketlerin ellerindeki o devasa nakit varlıklarının getirisinin katlanarak artması bekleniyor. Asıl patlama buradan gelebilir.
Anladım. Ama bunun için bir şart var. Teknik olarak grafikteki yirmi bir yirmi iki bandındaki destek seviyesinin mutlaka korunması gerekiyor. O kale düşmemeli diyorsun.
Aynen. Eğer o kale düşerse en iyi bilanço haberi bile o düşüşü durdurmaya yetmeyebilir, anlaşıldı. Yani özetle karşımızda iki farklı resim var. Bir yanda rekor karlılık potansiyeli taşıyan güçlü bir temel hikaye.
Doğru.
Diğer yanda ise şimdilik bekle diyen yorgun bir teknik görünüm. Sabırlı yatırımcı için bir fırsat kapısı aralanabilir gibi duruyor.
Kesinlikle. Ancak burada iki anahtar kelime var. Sabır ve teyit.
Teyit derken?
Yani hacim artışı ve fiyatın yeniden hareketli ortalamaların üzerine çıkması gibi somut sinyalleri görmeden atılacak adımlar e, riskli olabilir.
Bu bakış açısı tabloyu epey netleştirdi. Çok teşekkürler. Ve tabii bu tür analizlerin devamı için kanalımıza abone olmayı, bu çalışmayı faydalı bulduysan beğenmeyi unutma. Sana kapanış için de bir soru bırakayım. Sence sigorta sektöründeki bu sessiz bekleyiş büyük bir fırtına öncesi sessizlik mi, yoksa yükseliş enerjisinin tükendiğinin bir işareti mi?